Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Konya Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası yirmi beşinci Olağan Genel Kurulu toplantısını düzenledi.
Sayın Divan.
Yeniden aday olmayacağını belirten Konya Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Başkanı Abdil Erdal meslektaşlarına veda etti.
Bugün buraya görevi devretme vakti gelmiş bir başkan olarak çıkıyorum. Mevzuat gereği yeniden aday olmayacağım. altı yıl boyunca bu büyük sorumluluğu onurla taşıdım. Her kararımızda hakkaniyeti gözetmeyi, her eleştiriyi dikkate almayı, her üyemizin sesine kulak vermeye çalıştım.
Genel kurulda divana verilen dilekçelerle yirmi beş Mayıs Pazar günü saat dokuz ila on yedi arasında Konya Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası'nda gerçekleşecek seçimin adayları da belli olmuş oldu. Konya Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası'na hizmete talip olan yedi aday açıklandı.
Biz geçmişten aldığımız güçle gelişimin sözünü veriyor, daha ileriye taşıyacağımızın garantisini size söz veriyoruz.
Göreve başladığımızda şeffaf, adil ve üretken bir yönetimi birlikte inşa edeceğiz.
Meslektaşlarımızı ve odamızı iş dünyasında, bürokraside, sosyal hayatta ve siyasette etkin, saygın ve güçlü bir şekilde temsil edeceğiz.
Meslekte birlik ve beraberliğe ihtiyacımız var. Birlik ve beraberlik her şeyden önce geliyor arkadaşlar. Sizlerin desteğiyle mesleğimizi daha güçlü hale getireceğiz.
Meslekte Konya'mızda faaliyet gösteren her bir meslektaşımızın ittifak edeceği bir yönetim anlayışı içerisinde olacağız.
Sadece sıfat almak için, makam almak için, bir koltuk sahibi olmak için bu seçime girenler cevabını yarın alacak.
Meslekte birlik, şeffaflık, hesap verebilir bir anlayışla sizlere hizmet vermek istiyorum.